Antalya Side'den herkese selamlar. Sizleri Seamelia Beach Resort Otel'e getirdim ve sizlerle beraber bu otelde bir gün geçiriyor olacağız. Bu otele dair merak ettiğiniz tüm alanları detaylı bir şekilde sizlere anlatıyor olacağım. Hazırsanız Seamelia Beach Resort Oteli sizlere anlatmaya başlıyorum. Otelin ana giriş kapısından birlikte otele giriş yapalım ve tatilimiz artık başlasın. Merhabalar. Bakın giriş yaptığınız gibi böyle lezzetli içecekler ve güler yüz sizleri karşılıyor. Teşekkür ederiz. Giriş işlemlerinizi hemen soldan resepsiyondan yapabilirsiniz. Şöyle etrafı da anlatayım sizlere. İşlemler devam ederken hemen karşıdaki lobi bardan içeceklerinizi alabilirsiniz. Sıcak, soğuk, alkollü, alkolsüz içecekler burada. Hatta şöyle örnek viskilerden
Balantiniz,
G B, Red Label, evet. Yine bunlar tekila, cin, vodka ve rakı olarak da yeni rakı sunuluyor sizlere.
cin, vodka ve yeni rakımız.
Tabii ki yanında şöyle ikramlar da burada her zaman hazır ve taze bir şekilde sizleri bekliyor. Bira olarak Efes, meşrubat olarak da yine Pepsi. Hemen arkada da her türlü çekirdek kahveler ve e, meyve suları da sizlere burada ikram ediliyor.
Çekirdek kahvemiz var.
İçeceklerinizi aldınız. Hem bu giriş esnasını hem de tatiliniz boyunca lobinin bu huzurlu ortamında keyif yapabilirsiniz. Aynı zamanda teras da var. Beraber oraya da gidelim. Dilerseniz hemen bu açık alanda terasta keyif yapabilirsiniz. Evet. Resepsiyon ve lobiden bu kadardı. Ve sizleri standart odaya getirdim ve hemen anlatmaya başlıyorum. Çift kişilik yatağınız. Döndüğünüzde hemen karşıda makyaj masası, aynası, T V'niz burada. Sıcak içecek ikramları burada. Hemen burada da mini barınız var. Bakın bu içecekler her gün sizler için yenileniyor.
Ve de tabii ki balkonunuz. Balkondan da şahane bir manzara. Balkonu bu arada kocaman. Bu balkona çıktınız. Havuz ve deniz manzarası burada sizlere eşlik ediyor. Döndüğümüzde yine farklı açılardan da odayı göstereyim size. Burada bir keyif koltuğunuz var. Kıyafetleriniz için dolap hemen burada. Boy aynanız da burada. Ve burası da tertemiz pırıl pırıl banyonuz. Şampuanlar, sabunlar, buklet ürünleri. Evet. Pırıl pırıl tertemiz havlularınız, ayak havlusu, vücut havlusu, el havlusu, baş havlusu hepsi burada. Banyoda böyleydi. Evet. Standart odamızdan bu kadardı. Ve sırada aile odamız, hemen karşıdaki odadan başlıyorum. Bakın burada iki tane tek kişilik yatak. Döndüğümüzde T V, minibar. Şöyle minibarın içini de göstereyim size. Buradaki içecekler günlük olarak yenileniyor. Şu tar-, e, sol tarafta da kıyafetleriniz için dolap. Ve bakalım nereden çıkıyoruz balkona. Kocaman bir balkon. Buraya oturdunuz. Bakın nefis bir manzara. Otelin bahçesini ve masmavi denizi buradan izleyebilirsiniz. Aile odasının diğer kısmına da gidelim. Evet. Bir de çift kişilik yatak bu kısımda var. Klimanız. Evet. T V. Sıcak içecekler için kettle'ınız, sıcak içecek ikramları. Hanımefendiler için makyaj masası, aynası burada. Ve mini barınız da hemen burada. Odanın bu kısmında da mini barınız. Ve buradan da şahane bir görüntü. Hemen yattığınız yerden perdenizi açarsanız sabah bu manzaraya, bu yatakta uyandığınızda bakabilirsiniz. Şöyle farklı açılardan da göstereyim bu odayı size. Kıyafetleriniz için dolap hemen karşıda. Çok ferah odalar. Banyonuz da burada. Bakın sabunlar, şampuanlar hemen bu alanda. Saç kurutma makineniz, tertemiz havlularınız, pırıl pırıl tertemiz. Yine burada da diğer havlular. Duşakabin.
Evet. Aile odamızdan bu kadardı. Ve sizleri akşam yemeği için açık büfeye getirdim. Hemen anlatmaya başlıyorum. Aperatiflerle başlayalım. Evet, soğuk mezeler, aperatifler, başlangıçlar burada sizleri bekliyor. Hepsi de nefis görünüyor. Ustaların ellerine sağlık. Şöyle mümkün olduğu kadar yaklaştırıp göstermeye çalışıyorum sizlere. Kokular nefis. Arkada ızgaralar var. Yine ürünler pişmeye de devam ediyor. Oralara da götüreceğim sizi. Hemen götüreyim hatta, beklemeyelim. Burası makarna köşesi. Ellerinize sağlık. Kolay gelsin. Makarnalar burada. Kızartmalar burada. Balık ızgara var. Evet, domates, soğan, biber közlenmiş. Pili çöp şiş arkada da pişmeye devam ediyor. Kolay gelsin. Hindi var. Fırın burası. Arkada da yine ürünler pişmeye hazırlanmaya devam ediyor. Fırından çıkan ürünler. Şöyle sıcaklara da götüreyim sizi. Evet, burası diyet büfesi. Tereyağlı kerevizle başladık. Soslu köfte burada. Brokoli burada. Piliç yemeği. Yine tel şehriye. Ve burada da evet. Elinize sağlık. Hasan Bey'in lezzetli ellerinden. Nedir? Kuzu.
Kuzu gerdan.
Kuzu gerdan. Evet, kuzu gerdan, böyle sürpriz lezzetli yemekler sizleri burada her zaman bekliyor olacak. Yine sıcaklardan devam edeyim. Pirinç pilavı burada. Dana kebabı, patates püresi, barbunya, soğan dolması. Evet, yine lezzetli bir yemek.
Sebze var. Karışık sebze kızartma.
Karışık sebze kızartması, yanında sosu da.
Sebze kızartma.
Hemen arkada da yine baharatlar var. Lezzetlendirebilirsiniz yemeklerinizi. Ve tabii ki yemeğinizde hemen yanına şöyle turşular, yine salata malzemeleri, soslar hepsi burada. Çeşit çeşit soslar ve yeşillikler hepsi taze. Ve bakın sizler için hazırlandı burada. Tüm bu lezzetli sebzeler, yeşillikler burada sizleri bekliyor olacak. Ustalarımızın ellerine sağlık, sizler için farklı farklı salatalar hazırlanmış. Ve merak ettiğiniz köşelerden bir tanesi tatlılar. Hemen şerbetli tatlılar burada başladı. Baklavalar. Evet. Dilerseniz baklavanın yanına hemen daha da lezzetlendirmek adına Evet. Dondurma da geldi. Teşekkür ederiz. Lezzetine lezzet katıldı. Yine burada meyve salataları. Hemen arkada da tabii bu coğrafyada meyveler her zaman taze ve lezzetli. Evet, Antalya'nın lezzetli meyveleri burada sizleri bekliyor. Tatlılar bitmedi bu arada. Şöyle tablo gibi tatlıları sizlere yaklaştırayım. Evet, çok güzel çalışmalar. Sanat eseri gibi hepsi. Ustaların ellerine sağlık. Of, şunlara bakar mısınız? Vallahi resmen yutkunuyorum şu an. Bu tatlıları sizlere gösterirken. Evet, yine burada da devam ediyor tatlılar. Müthiş hepsi. Ve tabii ki başlangıç olarak çorbada isterseniz hemen bu köşede sizleri bekliyor. Yine ekmekleriniz burada. Meyve salataları hazırlanmaya devam ediyor. Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık. Şimdi yemeklerinizi aldınız. Restoranın dilerseniz bu hoş ortamında, klimalı ortamda, dilerseniz de buradan da çıkış var. İleriden de açık alanda yemeklerinizi alabilirsiniz. İçeceklerinize sipariş ettiğinizde masanıza hemen arkadaki bardan geliyor. Evet, herkese afiyet olsun. Ve sizleri şık bir ortama getirdim. Burası Deniz Ürünleri Alakart Restorantı. Bunun haricinde Çin mutfağı, Osmanlı mutfağı ve İtalyan mutfağından lezzetler bulabileceğiniz alakart restoranlar var. Bakın buraya bir rezervasyon yaptırdığınızda sizi nasıl hoş ve şık bir masa bekliyor. Şöyle yakından göstereyim. Şimdi burada e, rezervasyon yapmanız için yedi gece ve üzeri konaklama yapmanız yeterli. Resepsiyonda, lobide misafir ilişkileri departmanı var. Bu alakart restoranlarla ilgili bilgi alabilir. Oradan bir gün öncesinde rezervasyonunuzu yaptırabilirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Seamelia Beach Otel'in sabahından herkese selamlar. Sizleri bahçeye çıkardım ve genel olarak sizle beraber bahçede neler var anlatıyor olacağım. Ana havuzunuz burada. Etrafta şezlonglar, palmiye ağaçları. Evet. Çocukların havuzu hemen burada. kırk santim yüksekliğinde çocukların havuzu. Arkada ana bina, odalar, havuz keyfine başlamış olan misafirler.
Hemen bu alanda akşamları sahne gösterileri yapılıyor. Programları otelin muhtelif yerlerinde tabelalar var, oradan takip edebilirsiniz. Ve geldik eğlenceli bir alana. Burada da aquapark hemen havuzun solunda. üç tane kaydırak tüm enerjisi ve eğlencesiyle burada sizleri bekliyor. Yeterli sayıda şezlong, şemsiye var etrafta. Havuzu gördüğünüz üzere gayet büyük bir havuz. Ve buradan da yavaş yavaş şöyle sağ tarafa, denize doğru, maviliklere doğru götürüyor olacağım sizi. Yine şöyle farklı açılardan göstereyim size havuzu. Ve şimdi havuz keyfinizi devam ederken, minikler de havuz keyfine burada devam ederken içeceklerinizi alabileceğiniz bar burada, havuz bar. Her şey birbirine çok yakın. Hiç vakit kaybetmeye gerek yok. Havuz bar burası. Buradan içeceklerinizi alabilir. Bu keyifli alanlarda içeceklerinizi yudumlayabilirsiniz. Havuz neredeydi? Hemen bu tarafta. Şimdi sizi sahile doğru götürüyorum. İlerlediğimizde bu yol bizi sahile götürecek. Evet. Bakın şöyle keyifle yürüyüş yapabileceğiniz yeşil alanlar var. Ve sahile doğru gelmek üzereyim. Evet. Gördüğünüz üzere hiç kaydı kapatmadım. Morgan. Yani bir on saniye falan sürdü. Otel. Çıktığım kapıdan ulaşmak, pardon şöyle yapalım. Şimdi yine denizdeyken içeceklerinizi alabileceğiniz bar burada. Sinek büfesi burada. Yine burada da deniz keyfinizi ara vermeden yemeklerinizi yiyebilirsiniz. İçeceklerinizi bu alanda alabilirsiniz. Ve denize çok az kaldı.
Bakın sahil hemen burada. İki adımla geldik. Şezlongların olduğu alanlar kum. Buradan başlıyor şezlonglar. Yeterli sayıda şezlong var. Çok erkenci misafirler var. Bakın hemen deniz keyfine başlamışlar. Evet. Şezlonglar ip gibi düzenli. İlerleyelim. Evet. Uzun bir plaj. Denize götürmem biraz vakit alacak gibi görünüyor. Şöyle etrafı göstereyim ben de bu arada. Bakın şöyle bastığınız yerler kum. Kumla ilerliyorsunuz ve sahile ulaşıyorsunuz. Uzun bir sahil. Henüz ulaşamadım. Çok az kaldı, merak etmeyin. Denizi de göstereceğim size. Evet. Minikler biraz kazı çalışması yapmış burada. Sanırım bir kale yapılmaya çalışılmış. Ve denize geldik. Gördüğünüz üzere denizin içi de kum. Sahil de kumdu. Masmavi cam gibi bir deniz. Dalga sesleri size de ulaşıyordur. Evet. Yaz tatilinizde Seamelia Beach Oteli tercih ederseniz böyle bir sahilde bu yaz denize giriyor olacaksınız. Şu alanlarda da keyifle güneşlenebilirsiniz. Evet. Seamelia Beach Otel'in sahilinden ve dış alanlardan bu kadardı. Sizi lezzetli bir yere getirdim. Lunch bar'ın hemen orada. Burada sizi bir pastane bekliyor. Yerini hemen anlatıyor olacağım. Açık havuz burada. Açık havuzdan hemen bu tarafa döndüğünüzde pastane burada. Yine lezzetli bir ürün de hazırlanıyor. Şöyle havuzu göstererek oraya doğru götüreyim sizi. Evet, kocaman bir havuz. Ve Waffle'a doğru gidiyoruz beraber.
Evet, kolay gelsin. Evet, hemen sıcak sıcak burada waffle'lar hazırlanıyor. Çikolatalı, ballı, evet karamelli, meyveli. Saat üçte başlıyor burası değil mi usta? Dondurma da var. İsterlerse waffle artı dondurma da burada. Misafirleri bekliyor. Herkese afiyet olsun. Bakın çok da ilgi görüyor. Waffle. Sizleri öğle yemeği için sahili Sinek restorana getirdim. Pizzamız burada. Hemen dönerimiz arkada kesiliyor. Şöyle yaklaştırayım sizi. Öğlen buraya geldiğinizde pizzalar, makarnalar, hamburger, köfte, döner burada sizleri bekliyor. Makarnalar burada, meyveler ve kendinizi buradan sahilde güzel bir salatada hazırlayabilirsiniz. Şimdi yemeklerinizi aldınız. Bakın şöyle keyifli bir ortamda yemeğinizi yiyebilirsiniz. Deniz manzaranızdan uzaklaşmadan. Bakın şöyle örnek bir masada var. Bu şekilde sunuluyor bu lezzetli ürünler size. Pizzalar, köfteler, dönerler. İçeceğinizi de alırsınız. Evet, sahilden uzaklaşmadan öğle saatlerinde burada bu lezzetler sizleri bekliyor. Sizleri resepsiyonun bir alt katında tatilinizde formunuzu koruyabileceğiniz, yine spor yapabileceğiniz araçların olduğu fitness center'a getirdim. Hemen spa'nın girişinden girip sol köşeye ilerlediğinizde fitness center'a ulaşabiliyorsunuz. Ve sırada kapalı havuz, ısıtmalı bu havuz. Soğuk bir mevsimde geldiğinizde dahi havuz keyfinize ara vermeden burada devam edebilirsiniz. Dışarıda da yine açık havuz, açık havuz manzarası eşliğinde küçükler için de kapalı havuzun kısmı, bölümü o tarafta. Etrafta şezlonglar. Yine burada da keyif sizleri bekliyor olacak. Antalya Side'den herkese selamlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.